Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri H grubu mücadelelerinde Kazakistan ile San Marino karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Kazakistan, deplasman ekibi San Marino'yu ağırlıyor. Ev sahibi Kazakistan grupta üç lük koltuğunda oturuyor ve gruptan çıkma mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi San Marino ise iyi bir oyun oynamıyor ve grubun averaj ekiplerinden birisi. Bu mücadelede ben Kazakistan'ın ilk yarıdan üstünlüğü eline alacağını ve en az iki gol atacağını düşünüyorum. Tahmin I E bir nokta beş üst oran bir nokta seksen.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.